İran sergisi Aralık 2009 itibariyle açılmış oldu. Bu bizim için çok önemli bir olay çünkü İran Bastan dediğimiz Arkeoloji Müzesi'nin, Kültür Tarihi Müzesi'nin bir arkeoloji, bir de hepinizin bildiği gibi İslam eserleri bölümü vardır. Bunların hazırladığı İran sergileri 930'lardan beri Amerika'da, Avrupa'da mühim yerlerde, mesela Londra'da, British Museum'da, Louvre'da, nihayet efendime söyleyeyim Japonya'da bile sergilenmiş, birkaç yıl evvel gitti. Bizde bu yoktu. Halbuki hepinizin bildiği gibi İran sanatı bizim için hayati öneme haizdir. Çünkü nedenleri üzerinde duracağız. Bu nedenle hayli uzun ve gerçekten bizi uğraştıran bürokratik ilişkiler, gitmeler, gelmelerle nihayet bu sergiyi gerçekleştirebildik. İlgi günden güne artıyor. Reklam ve tanıtma imkanlarımız sınırlı olmasına rağmen. Bu arada tabii televizyon ve medyanın ilgisine müteşekkiriz. Bir şey daha dikkatimizi çekti. Bütün bu görüşmeler sırasında bizzat müzeden, yani İranlı müzecilerden yakın ilgi ve destek gördük. O işimizi kolaylaştırdı. Bir diğer konu da çok ilginç. İran halkı eski eserlerinin teşhir için dünyaya dolaşmasına pek karşıdır. Her sefer protesto ederler. Sessiz sessiz. Bu sefer öyle olmamış ve olmadı, gördük de söylüyorlar da. Memnun oldular Türkiye'ye gitmesinden eserlerin. Demek ki yakınlık var, yani bizim görmemizi bilmemizi istiyorlar. Benzer duygularım var. Yani Tahran'da veya Moskova'da, Leningrad'da Topkapı'nın teşhirinden nasıl memnun olacaksam demek ki İranlılarda da böyle bir yakınlık oldu. Bu tabii bölgesel ve tarihsel yakınlık. Zaten sergimizin başlığı İranlıların teklifi de 10.000 yıllık İran medeniyeti diyorlar ama o aşağı yukarı İran sergilerinin her yere giderken aldığı ad. Bu 2000 yıllık ortak miras. Yani İran'la ilişkilerimiz sadece İslami devirleri değil, İslam öncesinde kapsamaktadır ve asıl önemlisi de odur.
Daha Orta Asya'daki, Sibir'deki ilk kazılardan beri ki inşallah Köktürk Orhun bölgesinde yapılanlarda da bunu göreceğiz. İran eserlerinin bulunduğunu görüyoruz ve göreceğiz. İkincisi tabii bilinen ilk yazımız Sogduların, yani bugünkü Taciklerin atalarının yardımıyla meydana gelmiştir Runik. Ondan sonra Estrangelos'a benzeyen bir Uygur alfabemiz vardır ki o çok uzun süre kullanılmıştır. Ama asıl tarihte bugüne kadar kullandığımız Arap harflerini biz İranlıların süzgecinden, onların reformundan sonra almışız. Mesela Kef harfinin kullanılışı, P harfinin ilavesi P, yani plevne gibi. Ç harfinin ilavesi. Bunlar hep İran'daki alfabeden, değişikliklerden mülhemdir. Lügatimizdeki Arapça sözlerin çoğu İran üzerindendir. Yani bu yüzden bazıları saf Arapça değil de Farsça'da uğradığı metaforla gelir bize, yerleşir. Bu uzun hakimiyetin içerisinde mesela İran'ın ismi, İran şehir tabiri vardır ama İran'ın bu ismini bile Türkler koymuşlardır. Zaten hepiniz biliyorsunuz 11. yüzyıldan itibaren Maveraünnehir'in Türkmenleri önce Gazne, yani Afganistan ve Horasan'da kurulu, hatta Hindistan'a sarkmış olan Gazne Türk İmparatorluğu'nu ortadan kaldırdılar. Ardından Horasan'a girdiler ve çok çabuk İran istila edildi, fethedildi. 1071'de Anadolu kapıları açıldı. Yani 11. yüzyıldan beri de İran kıtası üzerinde bir Türk hakimiyeti vardır. Bu çok enteresandır. Ve bunun getirdiği bir karşılıklılık var. Öyle 3 kelime, 5 kelime değil, binlerce kelime Türkçe var. Bilhassa Ordu'da. Buna karşılık da bizde maşallah binler, on binler var. Bu çok önemli bir husus ve İran şiiri gibi rakipsiz güzel, rakipsiz rafine, rakipsiz olgun bir şiiri Türklerin, yani ecdadımızın taklit edip benimsemesi ancak takdir edilir. Güzel şey alınması, adaptasyonu ancak takdir edilir. Yani bu bizim İran'la olan edebi mirasımızın, ortaklığımızın, yani common heritage dediğimiz ortak mirasımızın sözel yanıdır.
Türkçe tabir kullanırsın, Farsçasının tercümesidir. Ve bozulmaya uğramış bir sürü Farsça kelimeler. Haftanın günleri mesela. Çok ilginç değil mi? Çarşamba, Perşembe, Çarşamba, Perşembe, Cuma Arapçadır zaten. Bu ama çok ilginç bir şey. Sonra inanılmayacak kadar kelime. Bu çok ilginç çünkü edebiyat günlük dil kadar ilmi ve idari tabirlere de bulaşmış bir şey. Bunun üzerinde durmak lazım. Bu Farsçadır. Şimdi şöyle bir iki safha var. Bir tanesi İslamiyet öncesi. Zannediyoruz ki bizim asıl dinimiz olan, milli dinimiz olan şamanizmde Zerdüşti etkileri çok fazla. Bunun üzerinde durmak gerekir. İkincisi resim sanatı üzerinde etkileri çok fazla ve mimaride fazla. Bundan başka askerlikte Türklerin etkileri daha fazla ve nihayet devlet hayatında, idari sistemde eski İran'ı görmek mümkün. Bugün yani Topkapı'da bir arz odası var, o çok önemli. Bu vardır eski Sasanilerden beri. Devlet hayatının somutlaştırılması ve bilhassa yabancı elçilerin kabul edileceği ve onlarla görüşülebilen yerlerde bu şarttır, hayatın kendisidir. Onun için ki biz İran'a bir yerde kültürümüzün ana unsuru olarak bakabiliyoruz. Ve nihayet şunun üzerinde durmamız gerekiyor. Selçuki döneminin kapanmasından sonra İlhanlılar geldiği vakit Türkler artık hayatta durmak için, kalabilmek için kendilerince bir takım yeni mekanizmalar geliştirmişler. Onların içinde İran'ın konumu ne olmuş? Ne kadar oldu şimdi?
Henüz 10 dakika oldu.
10 dakika oldu. Kaç sayfa?
2 sayfa tutar.
2 sayfa tutar. Şimdi 3 sayfa daha yazacağız herhalde, değil mi? 3-2 çünkü sonra okunmuyor.
Evet.
Onu biraz düşüneyim şimdi nasıl özetleyeceğim diye.
Genelde dergilerde şey çok dikkati, okuyucunun ilgisini çeker.
Resim. Resimli konuşacaksın. Yani konuştuğun şey resim altı olacak.
Evet.
Yoksa hiç. Yani ben tasavvur edemem bu Antik AŞ'nin dergisinde. Neydi adı? Dekor mu oluyor?
Antik dekor.
Antik dekorda öyle resimsiz bir yazı mümkün değil.
Biz görselleri bu kitaptan tararız. Bol miktar şundan.
Hangisinde? Tabii canım, onu tarayacağım. Belki de gidip çekeceksin şimdi. Baktın mı oraya?
Hı hı. Baktım ama hızlı geldim buraya size yetişmek için.
Yani yok. Gider bakarsın şimdi. Çekersiniz.
Bir toparlayayım da kafamda 3 sayfa nasıl şey yapacağım diye.
Serginin bölümlerinden bahsedelim.
Evet, onun için diyorum ya sana.
Maliyeti nedir böyle bir serginin hocam? Yani sigortası,
Vallahi biz 2 milyon dolara geldi.
okuyucular bunu hep çok merak eder, sorarlar bize.
2 milyon dolar.
Sigorta,
Halbuki cehaletin ta numunesi bu.
Darius.
Çünkü Ahamanişler devrinde bugünkü Türkiye toprakları, Küçük Asya, İran İmparatorluğu'nundu biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve Ege kıyılarına kadar satraplıklar, valilikler elindeydi. İonya bölgesi ki Farsça Yunan demektir. Şarkı oradan geçmiştir. İstan'ı Yunan, Yunanistan yani. Karya bölgesi. Halihazırda bir iki sergi var. Mesela şey sergisi var. Daskeleyon kazısı var. Bandırma civarında. O bir satraplık merkezi. Satrapın sarayı çıktı orada. Zerdüşt sunağı çıktı falan. O buluntular çok önemli. Yani görüyorsun orada Türkiye sanatının, yani eski Anadolu sanatının içine İonya'ya nasıl girmiş bu. Sonra Vordion'da hemen Höyük'ün civarında bir kazı yapıldı. Yüzey kazısı. Oradan Kral Yolu'nun bir parçası çıktı. Çünkü ta Şuşa'ya kadar giden bir kral yolu var. Bütün Anadolu'yu geçen. Ve görüyorsun Roma İmparatorluğu'nun kalın şeysine, öncülüne. Bunu tanıman lazım ve biz muhtemelen çok az şey değişti. Yani o yolun üstünden Romalılar gitti veya civarından. O yolun üstünden bizim kervanlar gitti.
Sonra da İpek Yolu mu?
Selçuk kervansarayları kuruldu. Yani bu çok önemli bir medeniyet. Dolayısıyla bir kopukluk yok, bir devamlılık söz konusu. Şimdi bunu bilmemiz lazım. İnşallah bu bir ilgi gösterir. Üstünden Selevkoslar mesela 3 dilde görüyorsun çivi yazılı tableti. Şimdi İran Şark monarşilerinin modeli. Şu bizim arz odası var ya, Persepolis'teki sefirler koridorunun, yani milletler koridorunun bir ardılı, yani bir taklidi bir yerde.
Bizim yazıda da var.
Bu önemli. Nereye? Gidiyor musun? Ay ay ay. Ay şey yapıyoruz. Ana çıktı gidiyorlar.
Ahamanişler ve Selevkoslar devrinde, bilhassa Selevkoslar devrinde hiç şüphesiz ki Yunanistan'ın da bir tesiri var İran üzerinde, yok değil. Ama bu İran'dır. Bütün medeniyetleri toplar içinde, Hint'ten Mısır'a kadar ve zaten Hint'ten Mısır'a kadar da hepsine hükmetmiş. Onun için bu dönemin parlak dönemi Sasaniler, Ahamanişlerin bitiminde dünyayı Roma İmparatorluğu kapsadı ama Partlar Elam bugünkü Irak'ta ve İran'da hakimler. Pars Hanedanı. Bunlara Eşkaniyan deniyor İran dilinde. Nedir burada enteresan olan? Enteresan olan şudur. İran Zerdüşti'dir. İran eski medeniyetlerden yeni bir dünyaya geçişi aslında temsil etmektedir. Şimdi bizim burada bir vitrinde Parslar var, bir heykel. Sen beni gör gitmeden birkaç heykel biliyorsunuz ve birkaç eser. Ama bu vesileyle onu hiç değilse katalogdan okumanız mümkün olacak. Partlar dönemi diye yazılmış. Üstünden milattan sonra 3. yüzyılda ortaya çıkan ve 4-5 asır, 4,5 asır kadar devam eden, İslam devirlerine kadar devam eden Sasaniler var. Bizim için hassaten önemli. Çünkü atalarımız olan Köktürklerle Bizans arasında aracı olan ve Köktürk medeniyetiyle her bakımdan temasta olan Sasaniler devridir. Enteresan, arkeoloji müzesinde bile Sasaniler devrine ait buluntular var ama Türkiye bu dönemle ciddi olarak uğraşmamış. Ve öyle zannediyorum ki ilk defadır ki biz bu sergide bunu ortaya koyuyoruz. İnşallah ileride daha teferruatlı bir Sasani devri sergisi yapabiliriz. Çünkü artık doğrudan doğruya Türklükle İran'ın bağlantıları içindeyiz. Bunun üzerinde durmak gerekir. Ve Sasani devri buluntularının bazıları çok meşhur, bazıları oldukça yeni. Ona lütfen bakınız, göreceksiniz burada. Sırf mücevherlere değil, Bir takım metal eşyalara, cam eşyalara vesaireye bakınız. Ve önümüzde hiç de küçümsenmeyecek bir sikke koleksiyonumuz var. Biz İran Bastan Müzesi'nden hiçbir sikke almadık. Bize 35 kadar sikke önerdiler. Teşekkür ederiz dedik çünkü var bizde. Var yani onun yerine başka şeyler aldık. Nitekim Arkeoloji Müzemizin sikke koleksiyonu Sasaniler devri üzerine küçümsenmeyecek zenginliktedir. Bu sergide de bunu görüyorsunuz.